Arkadaşlar selamünaleyküm, merhabalar. Biz bu kar nedeniyle bu gece Esenyurt'ta kaldık. Şimdi saat 5'e yakın oluyor. Esenyurt'tan çıktık. Hadımköy'e doğru evimize gitmeye çalışıyoruz. Yolların durumu böyle. İnşallah hayırlısı olur. İnşallah kazasız belasız evimize gideriz bu akşam inşallah. Dün akşam burada yollar kapalıydı. Ben ileride Akbat'ın önünde Evren Otosanayi'nin orada geri döndüm. Çünkü Hadımköy'e yol kesinlikle yoktu. O yüzden bayağı bir sıkıntı yaşadık. 5 saat yolda kaldım dün akşam. Bakalım rahat gidebilir miyiz? İnşallah. Sanki hiç temizlenmemiş. Yani bayağı kar var. O kar da yerde buz oluşturmuş işte. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Evet, burada bayağı kar varmış yani. Esenyurt'ta bu kadar yoktu çünkü. Burada yollar mollar bayağı sıkıntılı. Arabalar böyle ters girmiş. Aha. Şimdi ayvayı yedik. Önümüzde tır yolu kapatmış.
Şuradan. Görüyorsunuz, Hadımköy istikameti gerçekten kapalı. Tırlar yolu kapatmış.